Acaba bu haberci arılar kendi boyutlarıyla kıyaslandığında devasa ölçülere sahip alanlarda çiçek kaynaklarının yollarını nasıl bulurlar? Nasıl hiç kaybolmadan ve yollarını şaşırmadan kovanlarına geri dönerler? Ve en önemlisi kovandaki diğer arılara buldukları kaynağın yerini nasıl tarif ederler? Bu sorular araştırıldıkça çok ilginç gerçekler ortaya çıkmıştır. Ekranda bir çiçek kaynağı bulmuş olan haberci bir arı görüyorsunuz. Bu haberci arının görevi kovana dönmek ve oradaki diğer arılara bulduğu çiçeklerin yerini tarif etmektir. Haberci arı kovanına döner dönmez bulduğu çiçek kaynağını diğer arılara tarife koyulur. Önce çiçeklerden topladığı bal özünün küçük bir parçasını arkadaşlarına tattırır ve böylece kalitesi hakkında onlara bilgi verir. Sonra asıl işlem başlar, yani yön tarifi. Arı bu tarifi çok ilginç bir yöntemle gerçekleştirir, dans ederek. Haberci arı kovanın ortasında vücudunu titreştirerek dans etmeye başlar. İnanılması güçtür ama bu dans sırasında yaptığı titreşimler bulduğu çiçek kaynağı hakkındaki tüm gerekli bilgileri diğer arılara öğretecektir. Örneğin eğer yaptığı dans kovanın üstüne doğru düz bir çizgi halindeyse besin kaynağı tam güneş yönünde demektir. Eğer çiçekler tam ters yöndeyse haberci arı bu defa kovanın aşağısına doğru bir çizgi çizer. Bakın, arı şimdi ise tam sağ tarafa doğru bir dans yapıyor. Bu, çiçek kaynağının tam doksan derece açıyla sağ yönde olduğunu gösterir. Bu haberci arı ise güneşin kırk beş derece sol tarafında kalan bir eğim tarif ediyor arkadaşlarına. Ancak ortada bir sorun vardır. Arı, güneşe göre yön tarifi yapmaktadır. Oysa güneş sürekli hareket halindedir. Her dört dakikada bir batı tarafına doğru bir derece kayar. Bu durumda arıların yanılması beklenebilir. Oysa yapılan gözlemler arıların güneşin bu hareketini de hesapladıklarını göstermiştir. Haberci arı yön tarif ederken aradan geçen her dört dakika için verdiği açıyı bir derece daha batıya kaydırır. Bu muhteşem hesap sayesinde arılar hiç yanılmadan yön bulurlar.
Haberci arılar çiçeklerin sadece yönünü değil, uzaklığını da bildirirler. Arının dans süresi ve dans sırasındaki vücut titreşimlerinin sayısı diğer arılara mesafeyi tam olarak bildirir. Onlar da bu mesafeye yetecek kadar enerji depolayıp öyle yola çıkarlar. Arıların bu harika özellikleri Amerika Birleşik Devletleri Kaliforniya'da yapılan bir deneyle test edildi. Deneyde üç ayrı yere birer kap içinde bir miktar şekerli su bırakıldı. Bir süre sonra haberci arılar bu kaynakları keşfetti. Birinci kaba ulaşan haberci arı noktayla, ikinci kaba ulaşan arı çizgiyle ve üçüncü de artıyla işaretlendi. Dakikalar sonra kovandaki diğer arıların bu haberci arıları dikkatle izledikleri görüldü. Bilim adamları noktayla işaretlenen haberciyi izleyen arıları da noktayla işaretlediler. Diğer habercileri izleyenler de kendi işaretlerine göre boyandılar. Birkaç dakika sonra birinci kaba sadece noktayla işaretlenen arılar, ikinci kaba çizgiyle işaretlenenler ve üçüncü kabada artıyla işaretlenenler ulaştı. Böylece kovandaki arıların haberci arılar tarafından verilen bilgiye göre yön buldukları ispatlanmış oldu.
Rabbin bal arısına vahyetti. Dağlarda, ağaçlarda ve onların kurdukları çardaklarda kendine evler edin. Sonra meyvelerin tümünden ye. Böylece Rabbinin sana kolaylaştırdığı yollarda yürü, uçuver. Onların karınlarından türlü renklerde şerbetler çıkar. Onda insanlar için bir şifa vardır. Şüphesiz düşünen bir topluluk için gerçekten bunda bir ayet vardır.